Buradaki bütün işlerinde tabiri umum ifade ediyor. Acaba Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hakikaten bütün işlerinde de sağ taraftan başlayarak ve sağ ile, sağ eliyle veya sağ ayağıyla mı yapardı? Kirmani merhum, Buhari şarihlerinden Kirmani merhum diyor ki, tahsise uğramamış umum ifade yoktur. Nerede geçmiş bir umum ifade varsa Kur'an'da, sünnette mutlaka o bir yerde bir tahsise uğramıştır. O umumun şumulünden bazı hususlar çıkartılmıştır, paranteze alınmıştır. Böyle bir tespiti olmuş. Bundan demiş sadece Vallahu bi kulli şeyin alim ayeti hariçtir. Bu ayet dışındaki bütün umum ifadeler tahsise uğramıştır, tahsis görmüştür. Ayni merhum buna itiraz etmiş. Bu çok iddialı bir genelleme olur demiş. Tahsise uğramayan umumlar da vardır. Bu söz götürür. O detaya girmeyelim ama bizim bahsimizde bu rivayetin umum ifadesinin bazı hususlar bakımından tahsis kabul etmesi gerektiğini, tahsis edildiğini daha doğrusu görüyoruz. Mesela Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin helaya sol ayağıyla girdiğini biliyoruz. Mescitten sol ayağıyla çıkmayı tavsiye ettiğini, kendisinin de böyle yaptığını biliyoruz. Taharetlenirken sol eli kullandığını ve sol elin kullanılmasını tavsiye ettiğini biliyoruz. Sümkürürken böyle yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla buradaki umumu özel harici delillerin ifade ettiği meseleler dışındaki hususlar diye anlamak en doğrusudur. Bütün işlerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle yapardı. Ama hakkında özel delil bulunan hususlar hariç. Ki onlar da bu zikrettiğim hususlar ve benzerleridir.